Merhaba arkadaşlar, ben Ayça Ulubay, Çukurova Üniversitesi Adli Tıp Anabilim Dalı Yüksek Lisans Tez Dönemi öğrencisiyim. Adli Tıp Anabilim Dalı, sağlık bilimleri, fen bilimleri ve sosyal bilimlerden mezun kişilere adli tıp ve temel hukuki yaklaşımların verildiği bir programdır. Bu programla adli bilimlerin farklı alanlarında yüksek lisans ve doktora eğitimleri verilmektedir. Adli bilimlere giriş, adli bilimlerde prosedür, adli seroloji, adli toksikoloji, adli ölümler, adli odontoloji, çocuk istismarı ve ihmali, olay yeri inceleme gibi dersler verilmektedir. Adli Tıp Anabilim Dalı'nda iki adet laboratuvar bulunmaktadır. Adli Hemogenetik Laboratuvarı ve Adli Toksikoloji Laboratuvarı. Adli Hemogenetik Laboratuvarı'nda özel başvuru veya e, mahkeme yoluyla gelen olgularda kimliklendirme, anne babalık ve akrabalık analizleri yapılmaktadır. Bu analizlerin yapılması için semen, kan, tükrük, idrar, saç, tırnak, diş ve kemik gibi biyolojik kökenli doku ve sıvılardan yararlanılmaktadır. Adli toksikoloji laboratuvarında ise adli olguların yanı sıra akut ve kronik zehirlenme olguları değerlendirilmektedir. Kromatografik cihazlar kullanılarak serum veya tam kan, idrar, saç ve tırnakta ilaç, pestisit, alkol ve karbonmonoksit saptaması yapılmaktadır. Adli Tıp Anabilim Dalı'ndan mezun olanlar Adli Tıp Kurumu, Sağlık Bakanlığı Devlet Hastaneleri, Jandarma Kriminal Laboratuvarı, Polis Kriminal Laboratuvarı, Adli Bilimler Enstitüsü ve üniversitelerin adli tıp anabilim dallarında çalışma imkanı bulabilmektedir. Hem Adana'nın yeşil ve sakin yapısı, hem Çukurova Üniversitesi'nin konumu, hem de okuduğum bölümün öğretim üyelerinin bilgi ve donanımı ve eğitim anlayışı nedeniyle Çukurova Üniversitesi'nde ve Adli Tıp Anabilim Dalı'nda iyi bir eğitim alacaklarını düşünüyorum ve bu nedenle tercih edecek adaylara tavsiye edebilirim. Çukurova Üniversitesi Adli Tıp Anabilim Dalı'nda yüksek lisans ve doktora yapacak öğrencileri aramızda görmekten mutluluk duyarız.